Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün çok sevilen lahana turşumuzu yapacağız. Bir tane kırmızı lahananız varsa sağlıklı bu turşuyu hepinize tavsiye ederiz.
Evet.
Benim kızım da çok seviyor. Öncelikle lahanalarımızı ince ince doğrayalım arkadaşlar.
Çok sonra kardeşim.
Bir yemek kaşığı iri tuz. Elinizle iyice ovuşturalım arkadaşlar. Bir tane limon. Ve cam bir kavanoza dolduralım. Bir gün sonra tüketebilirsiniz. Bu tarifim o restoranlarda yediğimiz lahana turşusunun en basit, en lezzetli hali. Evet, cam bir kavanoza aldığımız kırmızı lahanalarımızın üzerini elma ya da üzüm sirkesiyle dolduralım. İnanılmaz lezzetli ve çok güzel bir turşu. Bir gün sonra da tüketebilirsiniz. Rengini o zaman daha güzel veriyor. Bu tarz videoların devamlılığı için ücretsiz olan kanalıma abone olmayı ve sevdiklerinizle videolarımı paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı, mutlu günler dilerim.